Değerli aday öğrenciler, İstanbul Galata Üniversitesi Galata Kampüsü'nde yayındayız. Bu yayında Meslek Yüksekokulu Fizyoterapi Bölümünden doktor öğretim görevlisi Bestami Yalvaç bizlerle. Hoş geldiniz Bestami Hocam.
Merhaba.
Ee, yayına başlamadan önce değerli öğrenci adaylarımıza bir duyurumuz olacaktı.
Hoş bulduk.
Ekranda görmüş olduğunuz WhatsApp hattımızdan ve sosyal medya hesaplarımız üzerinden bizlere sorularınızı iletebilirsiniz. Bestami Hocam tekrardan hoş geldiniz. Ee, öncelikle sizi bir tanıyabilir miyiz?
Teşekkürler. Tabii Bestami Yalvaç ben. İstanbul Üniversitesi İstanbul Tıp Fakültesi iki bin dokuz mezunuyum. Sonrasında Haydarpaşa Numune Eğitim ve Araştırma Hastanesi'nde fiziksel tıp ve rehabilitasyon uzmanlığı eğitimimi tamamladım. Ee, yaklaşık beş yıldır da özel sektörde çalışıyorum. Ee, buna ek olarak son bir yıldır da Galata Üniversitesi Meslek Yüksekokulu Fizyoterapi Bölümünde bölüm başkanı olarak akademik kariyerime devam etmekteyim.
Peki hocam, fizyoterapi programı nedir? Program hakkında birazcık bilgi verebilir misiniz?
Tabii fizyoterapi programından bahsetmeden önce fizik tedavi teknikerini anlatmak istiyorum. Çünkü biz fizyoterapi programında fizik tedavi teknikeri yetiştiriyoruz. Fizik tedavi teknikeri nedir? Fiziksel tıp ve rehabilitasyon uzmanı ve fizyoterapistler gözetiminde hastalara fizik tedavi uygulamaları ve egzersizlerini yapmalarında yardımcı olan sağlık profesyonelleridir. Fizik tedavi uygulamalarında gelişen teknolojiyle birlikte çok çeşitli cihazlar kullanılmakta. Fizyoterapi programının amacı da bu cihazları kullanabilme yeteneğine ve yetkisine sahip, aynı zamanda hastayı ve hastalığı tanıyabilen sağlık çalışanları yetiştirebilmek.
Fizyoterapi programının eğitim süresi nedir? Hangi puan türünden öğrenci alımı yapıyor?
Eğitim süresi toplam dört yarı yıldan oluşmakta. Öğrenci Seçme ve Yerleştirme Merkezi'nin yaptığı sınavda T Y T puan türünde yeterli puanı alan öğrenciler giriş yapabilmekte.
Eğitimin içeriğinden bahseder misiniz? Öğrencilerin iki yılı nasıl geçiyor?
Tabii ki özellikle ilk yılda biraz daha temel ve teorik derslerle, tıpta da gördükleri anatomi, fizyoloji, tıbbi terminoloji gibi derslerle ilerlemekteyiz. İkinci yıl ise daha çok uygulama ağırlıklı ve stajlarla giden bir eğitim süreci olmakta. Hem üniversitemizin son teknolojik laboratuvarlarında maketler üzerinde eğitim almaktalar. Aynı zamanda stajlarla da birebir hasta üzerinde eğitimlerini tamamlamaktalar.
Peki hocam, fizyoterapi programının avantajları nedir? Bu bölümden mezun olan arkadaşlarımız nerelerde çalışabilir?
Fizyoterapi programının en büyük avantajı çok geniş bir çalışma alanının olması.
İnsanın olduğu her yerde fizyoterapi bölümü var diyebiliriz. Özellikle bu bölümü bitirenler özel hastaneler, kamu hastaneleri, rehabilitasyon merkezleri, spor kulüpleri, sporcu merkezleri, engelli merkezleri, huzur evleri gibi çok çeşitli alanlarda çalışabilmekteler. Fizyoterapi programının en büyük avantajı özellikle yaşlanan nüfus, kronik hastalıkların artışı, ortalama yaşam süresinin çok uzaması. Bunun dışında yaşam kalitesi dediğimiz bir tabirin tıbbın içine yeni yeni girmesi ve özellikle rehabilitasyon bölümlerinde kişinin yaşam kalitesini arttırmaya yönelik tedaviler yaptığımız için geleceği çok parlak olan bir bölümdür. Yapılan çalışmalarda da önümüzdeki on yıl içerisinde özellikle fizyoterapi ve fizik tedavi teknikerliğine ihtiyacın çok daha fazla artacağı düşünülmekte.
Hocam bu bölümü tercih edecek öğrencilerde ne gibi özellikler olmalı, nasıl, neye göre tercih yapmalılar?
Tabii ki bu çok önemli bir soru. Çünkü fizik tedavi teknikerleri hastane içerisinde birçok bölümle koordineli bir şekilde çalışıyorlar. Ortopedi, beyin cerrahisi, fizik tedavi, onkoloji gibi birçok bölümü ilgilendirmekte. O yüzden e, takım çalışmasına uyumlu, işbirliğini seven karakterde öğrenciler bu bölümü daha çok yazmalı. Bunun dışında insanlara yardım etmekten zevk alan öğrenciler bu işi yazmalı. El becerisi yeterli olmalı, iş disiplini yüksek olmalı, meslek etiğine çok dikkat etmeli. Bunlara dikkat etmeliler.
Peki bu bölümden mezun olan arkadaşlarımız dikey geçişle hangi bölümleri tercih edebilir?
Tabii çok önemli. Özellikle e, fizyoterapi ve rehabilitasyon bölümüne lisanslarını tamamlayabilmekteler. Buna ek olarak e, biz burada çok fazla seçmeli ders veriyoruz. Bu derslerde çeşitli bölümleri de tanıyabiliyorlar. Özellikle e, hemşirelik gibi bir e, D G S ile birlikte hemşirelik bölümüne de geçiş yapabilmekteler.
Şu anda tercih döneminde olan öğrenci arkadaşlarımıza ne gibi tavsiyelerde bulunursunuz?
E, bu önemli bir dönem ama hayatlarının son kararı değil. O yüzden çok fazla stres olmalarını istemiyorum. E, bununla birlikte ilk tercihleri sevdikleri bölüm ve sevdikleri iş olması lazım. Ama buraya geldikleri zaman önlerine birçok farklı iş seçeneği de çıkacak. Buraya geldikleri zaman farklı bölümlere geçişler yapabilecekler. O yüzden stres olmadan sevdikleri bölümü yazsınlar. Ayrıyeten yaşadıkları şehir, üniversite okunan şehir çok önemli. İstanbul bunun için, hani Ankara'daki hocalarımız, İzmir'deki hocalarımız bize kızacak ama üniversite İstanbul'da okunur.
Programın burs olanaklarından bahsedebilir misiniz?
Tabii e, Burs olanakları olarak hem yüzde yüz burslarımız hem yüzde elli burslarımız. Buna ek olarak da bölümümüzü ilk beş tercihinden birinde kazanan öğrencilerimize yüzde yirmi beş burs imkanımız mevcut.
Çok teşekkürler Bestami Hocam. Sizlere sorumuz bu kadardı. Sağ olun katıldığınız için.
Teşekkür ederim.
Bu programımızda Meslek Yüksekokulu Fizyoterapi Programı'ndan Doktor Öğretim Üyesi Bestami Yalvaç hocamız bizlerleydi. Programımızın sonuna geldik. Bir sonraki programda görüşmek üzere. Hoşça kalın.